Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir futbol kartları videosuyla karşınızdayız. Bu sefer de yeni futbol kartlarını aldık. O zaman birinci karttan başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Şöyle çıkartabilirsek tabi. Çıkmıyor. Oğlum bant yapıştı lan üstüne. Bir dakika. Tamam, hallettik. Açtık. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şöyle kenara koyalım. Ve yeni kartımızı açalım. Nereden açılıyor lan? Buradan değil mi oğlum? Arkadaşlar kartın açma yeri yok. Mecburen yırtacağım. Tamamdır. Açtık. Bundan ne çıkıyor? Şöyle gö- göstereyim. Casemiro. Evet, bunu da koyduk. Bir kartımız daha. Hemen bunu da açıyorum. O da zaten aynı gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu kartlar çok kalitesiz. Nedenini söyleyeyim mi? Bant yok, yapışkan var. O yüzden yapışıyormuş. Keşke bunlardan almasaydım diyorum şu anda yani. Bunlar çıktı. Abi iyi kartlar çıksa hadi aldığım az da olsa değecek de. Göstereyim yine. İyi kartlar çıksa dediğim gibi aldığım azıcık değecek. Ama işte onlar da çıkmıyor. Bir de açılma yerini bulamıyorsun yani. Yapıştırdıkları için. Bantla yapsalar hemen bulursun. Evet, gördüğünüz gibi. Abi iyi bir şey çıksın bari ya. Değsin yani aldığımızda. Böyle şans olmaz. Benim moralim çok bozuk. Burada artık açma yerini bulamadığım için dişimle saplıyorum direkt. Alttan ortadan bir yerlerden açıyorum. Açıyorum. Yine bir şey çıkmadı. Bu arada kartlarla bir tane daha video çektim. Büyük ihtimalle önce o gelir. Sonra arkasından da bu gelir diye düşünüyorum. Evet, gelmiyor şu anda bu kart elime. Aa, bunu açma yerini buldum. Tamam. Gördüğünüz gibi burada açıyorum.
Abi gerçekten ya son dört kart kaldı. Hatta beş dört mü ne? Geri iade edeceğim. Son kalan kartları iade mi etsem? Abi yeter ama. Full en kötülerini mi aldım ya? Sinirlendim bu arada. Ciddi sinirlendim şu anda. Paketin sesinden anlıyorsunuzdur zaten. Yürütüyorum paketi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum kazı kazıklandık. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ciddi kazıklandık. Arkadaşlar şunlarla bunlar bir mi yani şu an? Abi zaten iyi bir şey çıkmıyor. Bir de üstüne kazıklandık. Şuna bak abi. Valla son iki kart kaldı. Valla son bunlardan da bir şey çıkmazsa ulan hayata bağlıyorum bak. Lan yeter yeter. Kaç kere bu kartlardan çıktı lan? Bir de full aynıları ya. Kaçıncı oldu bu? Son. Bir şey çıkmazsa gerçekten iade etmeye götürüyorum bak. Bir şey çıkmazsa videoyu bitiriyorum. Hemen atla motora git markete. Açtım. Hiç beklemiyorum abi. Gerçekten bu işte bir şey var bak. Bak. Bir. iki. Aynısı. Üç. Aynısı. Bir dakika. dört. Aynısı. Başka var mı şu anda ona bakıyorum. Oha. Bak bunlardan dört tane aynısı çıktı. bir. Aynısı. iki. Aynısı. üç. Aynısı. Bunlardan üç çıktı. Bir tanesinde kazıklandık. İki tane de şu farklı çıktı. Onlar da bok ya bok gibi demeyeyim de. Yani onlar da Rames Ronaldo falan Mbappe o tarz şeyler çıkmadı. Harbi fena kazıklandık bu arada ya. Ben de ona yandım. Abi şu ne ya? Şu ne? Ben arkadaşlarımla oynasam bundan çıksa ben bununla nasıl oynayacağım abi? Sadece numarası yazıyor üstte ya, şu üstte. Numarası yazıyor sadece.
Arkasında bakıyorum da Joker kartı falan mı? Hediye kartı falan mı? Ona bakıyorum da. Yok abi ya, bildiğin kazıklandık yani. Bununla ben arkadaşımla oynamaya çalışsam şu numaraya göre oynayacağım yani. Sinirlendim vallahi sinirlendim ya. Param çöpe gitti. Ha, sinirden kartları böyle açmaya falan başladım. Bak. Böyle. Bütün paketler böyle. Bir de şu düzgün, o da en baştaki kart sanırım. Bak. Ah, parça parça. Abi gerçekten sinirlendim şu anda ya. Bak. Abi bak, şunlardan dört tane çıktı. Bundan üç tane çıktı. Bunda kazıklandı. Bunlarda da zaten iyi bir kart çıkmadı. Arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.